Çanakkale Savaşları sırasında ve Birinci Dünya Savaşı sırasında özellikle basın çok önemli bir işlev görüyordu. Bu bağlamda propaganda yapılması konusunda özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nda Almanların çok etkili olduğu görülmektedir. Ayrıca yine savaş sırasında çıkan gazete ve dergilerin hem e, e, kağıtları hem de yayın için lazım olan mürekkepleri Almanya'dan geliyordu. Bu çerçevede özellikle Osmanlı İmparatorluğu'yla müttefik olmayan ancak savaşa katılmayan ülkelerin e, konsoloslukları ve büyükelçilikleri İstanbul'da faaliyet gösteriyordu. Bunların savaşa etkilerini bertaraf etmek amacıyla yabancı gazete ve dergilerin e, Osmanlı İmparatorluğu'na girişini yasaklayan bir emirname yayınlandı. Bu çerçevede özellikle gümrük kapılarına ve sınır kapılarına görevliler, sansür heyetleri gönderildi. Bunlar bu şekilde basılı biçimde gelen bütün her şeyi takip ediyorlardı. Ayrıca yine İstanbul'da oluşturulan sansür kurulları gazete ve dergilerin yayınlanmadan evvel mutlaka kontrolünü yapıyorlardı ve o sansür kurulunun e, elinden geçmemiş olan hiçbir şey kesinlikle gazetelerde ve dergilerde yer almıyordu. Bu nedenle o dönemde gazeteler bir sabahtan bir de akşam olmak üzere iki defa yayınlanan gazeteler vardı. Bu nedenle baktığımız zaman o dönemin gazetelerinde sansür kurulundan geçtiği için haberlerin birbirinin çok benzeri olduğunu görüyoruz. Hatta eğer buna uymazlarsa o zaman gazetecilerin Çanakkale cephesinin en şiddetli olan muharebe alanlarına sevk edilecekleri şeklinde de kendilerinin korkuttuğu, korkutulduğu görülmektedir. Amaç olarak özellikle yani ülkeyi zor durumda sokacak olan haberlere yer verilmemesidir. Bu bağlamda tabii baktığımız zaman özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun savaşa girmemiş olan Romanya gibi o dönemde daha Bulgaristan mesela müttefikti ama ilk başlangıçta e, e, bağımsız gözüküyordu. Onların konsoloslukları vasıtasıyla yabancı gazetelerin ve dergilerin e, Osmanlı İmparatorluğu'na girdiğini görüyoruz. Çünkü uluslararası sözleşmeler bunlara cevaz veriyordu. O nedenle de yabancı ülkelerdeki Osmanlı aleyhine yapılan propagandaların ancak bu yolla e, ülkeye girebildiği görülmektedir. Özellikle baktığımız zaman mesela o dönemde Osmanlı Genelkurmay Başkanlığı'nın İstihbarat Bürosu bu konuları organize eden bir büro olarak faaliyet göstermektedir. Hatta yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on beş tarihindeki Tasvir-i Efkar gazetesinde Mustafa Kemal ve Cevat Paşa'nın fotoğraflarına yer verildiği zaman bunun o dönemdeki gazetenin sahibinin milletvekili olması nedeniyle atlatılmış bir haber olduğu, ancak İstihbarat Şube Müdürü'nün e, o haberi yapan gazetecileri cepheye sevk etmek ve gazeteyi kapatmakla tehdit ettiğini görüyoruz. Ancak gazete sahibinin milletvekili olması nedeniyle Tasvir-i Efkar gazetesi kapanamamış ve bu gazeteciler de Çanakkale cephesine gönderilmemiştir.